Yaklaşık bir haftadır piyasada satılan en uygun fiyatlı laptoplar arasındaki en iyi özelliklere sahip laptopu araştırıyordum arkadaşlar ve sanırım aradığım şeyi buldum. Laptop Lenovo'nun IdeaPad 1 isimli bir modeli ve ben bu laptopu 3800 liraya satın aldım arkadaşlar. Bakın günümüz piyasasında zaten en uygun fiyatlı laptoplar 3000 liradan başlıyor. Elbette 3000 liranın çok daha altına satılan oyuncak gibi olan neredeyse hiçbir işe yaramayan laptoplar var. Onlardan bahsetmiyorum. Gerçekten işimize yarayabilecek giriş segmenti laptoplardan bahsediyorum. 3000-4000 lira seviyelerinden başlıyor arkadaşlar. Ve bu laptopların büyük çoğunluğunda Intel N4020 diye bir işlemci bulunuyor. Gidin bakın, göreceksiniz. Bütün uygun fiyatlı laptoplarda N4020, N4020, N4020 işlemcileri dizmişler. Sebebi şu: bu laptoplar gündelik yaşantınızdaki işleri halletmek üzerine tasarlanmış giriş segmenti laptoplar. Dolayısıyla Intel'in bu seviye için yeterli, performans verimliliği iyi bir işlemcisini kullanıyorlar. Fakat öyle bir model var ki içlerinde, İçerisinde çok daha iyi bir işlemci var ve onlarla aynı fiyatı satılıyor. İşte o laptop bu laptop arkadaşlar. İşlemcimiz hemen kutunun üzerinde yazdığı gibi AMD 3050E isimli bir işlemci. Gerek güç anlamında, gerek hız anlamında, gerek grafik birimi anlamında her şekilde daha üstün bir işlemci. Hatta gördüğüm kadarıyla bu işlemciye sahip birçok laptop bundan çok daha pahalıya satılıyor. Detaylara videoda değineceğim. Şimdi videoya geçiyorum ama geçmeden önce çok güzel bir haberim var. Bir çekiliş düzenliyorum arkadaşlar. Evet, aranızdan 100 kişiye GeForce Now kodu vereceğim. 80 lira değerinde. Çekilişi Discord üzerinden gerçekleştireceğim. Discord sunucumuza giriş yapıyorsunuz. Açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Yorumlar kısmına linkini bırakırım. Oraya tıkladığınız zaman zaten katılırsınız Discord hesabınız varsa. Discord sunucumuzda bir çekiliş bölümü olacak. Oradaki çekiliş bölümünden katılma yeri var. Zaten girdiğiniz zaman görürsünüz. Oraya tıkladığınız gibi çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Kazananları sistem otomatik olarak belirleyecek. Bakın bence kesinlikle katılın. 100 kişiye 80 lira değerinde GeForce Now kodu veriyoruz. GeForce Now bilmeyenler için kısaca şöyle özetleyeyim. Sadece internet kullanarak en kötü bilgisayarda bile, hatta telefonda bile en iyi oyunları çalıştırabilmenizi sağlayan bir platform. Videonun sponsoru GeForce Now falan değil. Bana bu kodları incehesap.com gönderdi. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere dağıtmak istedim. İnce Hesap'ta birçok farklı bilgisayardan tutun, telefondan tutun, teknoloji ürünlerinden, klavyelerden, mouse'lardan, yani aklınıza ne gelirse satan bir internet sitesi. Birçok indirim falan da düzenliyorlar. Bir gidip bakabilirsiniz isterseniz. Bu kodu gönderdiler. Ben de size veriyorum. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi videoya devam ediyorum. Görüyorsunuz laptopun bantı yine hiç açılmamış. Böyle kesiyorum arkadaşlar. Normalde video öncesinde açayım bir test edeyim diyordum ama ilk deneyimleri sizlerle birlikte yaşamak istedim. Bakalım laptop gerçekten umduğumuz gibi çıkacak mı? Görelim istedim. Burada zaten direkt laptopumuz çıkıyor. Lüks abartı paketlemelere kaçılmamış elbette. Çünkü alabileceğimiz en uygun fiyatlı laptoplardan birisi kendisi. Şöyle çıkarıyorum. Başka ne çıkıyor içerisinden? Bir kullanım kılavuzu falan çıkıyor. Bir tane şarj adaptörü çıkıyor. Zaten cihazı bununla şarj ediyoruz. Bu kadar. Bu arada ürünün linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Hiç ondan bahsetmedim. Bulabildiğim en uygun fiyatlı linkleri bırakacağım. Ben aldığımda 3800 liraydı. Videoyu yayınladığım tarihte kaç lira olur bilmiyorum. Siz oradaki linkten ister satın alabilirsiniz, ister en güncel fiyatını öğrenebilirsiniz. Umarım fiyat artmaz yani. Ben burada neyi çeksem zaten video yayınlayana kadar fiyat artıyor. Biraz bu videoyu hızlı yayınlamaya çalışacağım. Fiyat falan artmadan hemen yayınlayayım diye. Bir paketin içerisinde geliyor. Hemen çıkarıyorum arkadaşlar şöyle. Bakın laptopumuz bu. Oldukça şık bir gümüş rengi var. Bu sağ alt köşeye Lenovo yazmışlar. Altı da bu şekilde kaydırmaz yüzeylerimiz falan var. Bunlar hoparlör olabilir. Bak alta doğru bakıyor. Bir de Windows logosu yapıştırmışlar. Sanırım FreeDOS da gelmiyor arkadaşlar. İçerisinde Windows geliyor. Bunun gelmesi de iyi bir şey yani aslında. FreeDOS olarak da gelebilirdi. Şöyle kaldırıyorum. Bak arasına da bir köpük koymuşlar. Tertemiz bir şekilde laptopumuz bizi karşılıyor şimdi. Öncelikle laptopa şöyle bir bakın arkadaşlar. Benim beklentimin kesinlikle üzerinde duran bir görüntüsü var. Kasanın altı plastikti. İç kısımda alüminyum bir yüzey kullanmışlar gibi görünüyor. Hissiyat olarak gerçekten hiç uygun fiyatlı bir laptop gibi hissettirmiyor. Görüntü olarak da bence öyle görünmüyor. Oldukça şık bir laptop. Bakın şöyle sesini de dinleteceğim. Tok bir hissiyatı var yani laptopun. Tasarımsal olarak da bence oldukça minimalist ve şık görünüyor. Ekranımızın gayet sağlam bir hissiyatı var. Bu ne kadar açılıyor? O daha gidiyor mu bu ya? Evet <laughs> arkadaşlar, bu kadar ekran açılıyor neredeyse. Bakın şu şekilde 90 derece olabiliyor. Neredeyse 90 derece olabiliyor. Tamamen olmuyor. Buralarda artık sınırımız geliyor. Gerçekten iyiymiş. Bak şaşırarak başlıyorum şu an videoya. Klavye hissiyatı da gerçekten güzel ya. Ya sanırım bu laptopta kullanılan kasa Lenovo'nun böyle orta segmentinde kullandığı laptoplardaki kasalara benziyor. O yüzden kalite hissiyatı gerçekten böyle sanki en ucuz laptopu almışız gibi hissettirmiyor. Ama aslında en uygun fiyatlı laptoplardan birini aldık. Biraz överek başladık. Sanki sponsorlu bir videoymuş gibi oldu. Biliyorum hemen yorumlar kısmına yazanlar çıkacak. Ya sponsorlu video olmuş, hemen Lenovo buna laptop göndermiş o yüzden övüyor falan. Kardeşim kaç para aldın Lenovo'dan, sen böyle değildin de bozdun son zamanlarda falan gibisinden. Hadi açık açık söyleyeyim. Yok arkadaşım, sponsor falan yok bu videoda. Laptopu bizzat kendi paramla araştırıp satın aldım. Ya bunu da söylemeyi sevmiyorum abi. Yani ben her videoda gidip sponsor yok ben satın aldım sakın yanlış anlamayın mı diyeceğim. Gerek yok. Yani bunu ilk defa açıklıyorum bu şekilde. Ben ne hissediyorsam ürün hakkında onu anlatıyorum. Bu zamana kadar her zaman objektif oldum ve her zaman objektif olmaya devam edeceğim. Bu laptopu bana Lenovo gönderse, üzerine para ödese ben Gene bu şekilde anlatacaktım. Yine bu şekilde konuşacaktım. Benim için hiçbir şey değişmiyor. Buradan da markalara sesleniyorum lan, biraz siz ürün gönderin. Nereye kadar ben alacağım ya? Her şeyi ben alıyorum, yeter artık ya. Diğer YouTuber'lara gönderiyorsunuz. Benim neyim eksik ya? Neyse, şarj kablosu bu işte. Hadi şarj kablosunu da bir göstereyim size. Uzunluğu falan yeterli mi? Şöyle bir kablo. Yani bir tık daha uzun olsa güzel olurdu gibi ama yeterli gibi bu da. Laptopumuzun umarım şarjı vardır ve şarj etmeye gerek kalmaz diye umuyorum. Lütfen şöyle basalım açma kapama tuşuna. Açılmadı. Evet, sanırım şarjı yok arkadaşlar. Ama merak etmeyin çünkü şarja takılı olarak da çalıştırabiliriz. Şarja takalım yan tarafta. Oo, bu arada yanına bakınca görüyorum. Bayağı bir giriş var ya burada. İki tane USB girişimiz var. Bir tane HDMI girişimiz var. Bu HDMI girişinden bir monitöre, daha büyük bir ekrana yansıtabiliyorsunuz. Çok güzel düşünülmüş. Bir tane micro SD kart girişimiz var. Diğer yanına bakalım, bir de kulaklık girişimiz var. Sadece yanda da birkaç tane USB girişi olabilirdi. O bir tık olmamış gibi. Şimdi güç kablosunu taktım. Şöyle <laughs> açıyorum diyeceğim. Arkadaşlar şeye alışmışım ya, MacBook'larda tek elle kaldırabiliyorsunuz laptopu. O yüzden tek elimle kaldırınca düşüyor. Bunu da bu şekilde alttan tutmanız gerekiyor Windows laptoplarda. Yani genellikle o şekilde. Şimdi basılı tutuyorum. Evet, şu an açılıyor. Ekranımız geliyor. Şöyle iyice yatay yapacağım görebilmeniz için. Ve ekranımız geldi. Bu arada aradan biraz zaman geçti. Bilgisayarın kurulumunu yaptım. Yazılımlarını yükledim. Birkaç tane oyun yüklemeyi denedim. Şimdi detayları daha rahat bir şekilde konuşabileceğiz. Öncelikle ekrandan başlamak istiyorum. Ekranımız maalesef Full HD değil. 1366'ya 768 piksel olarak geçiyor. Lakin ekran boyutumuz çok büyük olmadığı için 14 inç bu çözünürlük göze batmıyor arkadaşlar. Elbette burada üst segment laptoplarda alışkın olduğumuz keskin görüntüler yok. Fakat gözünüze batmayan gayet yeterli netlikte bir ekrana sahip. Mesela size şöyle göstereyim. Siz herhangi bir şekilde pikselleri sayma durumu görüyor musunuz? Kameradan yansıyor mu? Hayır. Asıl sorun nerede biliyor musunuz? Ekranımız TN panel. TN panel ne demek? Renkler biraz daha sönük kalıyor IPS panele göre ve ekrana tam olarak doğru açıdan bakmanız lazım, doğru renkleri görebilmeniz için. Eğer şu an benim baktığım gibi eğimli bir açıdan bakarsanız ekran kararmaya başlıyor. Renkler kötü, soluk bir şekilde görünüyor. Çevirmeye başladığım zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Görüntüdeki siyahlaşmayı görüyor musunuz? Bakın şöyle yapınca çok daha belli oldu. Ciddi oranda kararıyor arkadaşlar. Şu açıdan ekrana baktığınız zaman gayet net bir şekilde görünüyor. Tam karşısından bakmanız lazım. Eğer karşısından bakarsanız ne oluyor? Hiç de fena olmayan bir görüntü kalitesi elde etmiş oluyorsunuz. Tıpkı şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Kamera hemen hemen tam olarak doğru açıdan bakıyor ve görüyorsunuz renkler Gayet bir TN panele göre canlı görünüyor. Hatta daha detaylı olarak görebilmeniz için biraz yakınlaştıracağım. Güzel görünüyor bence. Yani ödediğimiz fiyatı göz önünde bulundurursak benim beklentimin üzerinde. Tabii tam doğru açıdan bakarsınız. Bakın şöyle açıyı değiştirdiğim gibi görüntünün bozulduğunu göreceksiniz. Ya buna IPS ekran konulsa diyeceğim, zaten koyuyorlar. Onların fiyatları çok daha yüksek. Bizim bütçemiz kısıtlı. Buna mecburen TN panel koyuluyor. Şimdi ekran konusunu geçelim. Performans konusuna gelelim arkadaşlar. Cihazda zaten AMD Athlon Silver 3050E isminde bir işlemci bulunuyor. Bu işlemci kendi fiyat segmentine göre benim bulabildiğim en iyi işlemci. Bakın ben bir haftadır araştırma yapıyorum. En iyi işlemci buydu. Ama tamamen bu en iyisidir diye iddia etmiyorum. Belki benim gözümden kaçmış bir model olabilir ki zannetmiyorum. Yani bütün sitelere tek tek baktım, bütün yerleri tek tek araştırdım, birçok teknoloji mağazasına gittim. İsterseniz siz de araştırın. Eğer bu fiyat segmentinde daha iyi işlemci sunan laptop varsa yazın, yani biz de bir görelim. Bu işlemci bilgisayarı nasıl kullanım amacı olan gündelik işlerinizde rahatlıkla işinizi görebilecek bir işlemci arkadaşlar. Kasmadan donmadan bilgisayarın arayüzü üzerinde rahatlıkla gezinebiliyorsunuz. İnternete girip mesela şöyle YouTube yazalım. Hiçbir şekilde hızlandırmayacağım. Hızını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet seri. Ya genellikle düşük fiyatlı laptoplarda bu seriliği, bu hızı bulamıyorsunuz. Çünkü işlemcileri yetersiz oluyor. Cihazın hızlı olmasının tabii ki işlemciyle çok alakası var. Bir yandan da SSD var. 128 GB hafızalı bir SSD. SSD olduğu için oradan da ekstra bir hız kazanıyoruz. Cihaz gündelik işlerinizi yaparken, yani bir bilgisayarı kullanırken gayet seri, gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Netflix yazalım internete. Enter'a basıyorum. Bakın anında açılıyor. Google yazıyorum, tıklıyorum. Tabii bizim internet de hızlı ama bilgisayar da hızlı, görüyorsunuz. Şöyle Netflix'e giriş yapıyorum. Buradan hemen oturum aç diyorum. Anlık tepkimeler veriyor zaten. Kendi videoma gireceğim arkadaşlar. Şöyle bir video oynatma hızını da görelim. Şuradan iki sekmeyi kapatacağım. RAM'imiz 4 GB olduğu için çok fazla şey aynı anda açmayın ki RAM'i doldurmasın, bilgisayarınızı yavaşlamasın. Abartmayın, 4 GB'ı aşmayın. Şimdi kendi videoma giriyorum hemen şuradan. Görüntüyü büyütüyorum. Şu an neydeymiş görüntü ayarımız? 1440p'de oynatıyor. Bakın kaliteyi 4K'ya aldığım zaman 4K video oynatabilecek mi onu deneyelim. Kasıntı olacak mı? 4K video oynatmada bile gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Diyeceksiniz ki ekran 4K değil, niye 4K oynatalım? Test ediyoruz. Bu arada bilgisayarı ilk başta şarjı yok diye şarja takmıştık. Biliyorsunuz Windows laptoplarda şarja takılı olduğu zaman daha performanslı bir şekilde çalışıyor bilgisayar. Hatta şöyle göstereyim. Şu an şarjımız %100 olarak dolmuş. En iyi performans modunda. Güçten çıkarıyorum. Pildeyken yine En iyi performans moduna alabiliriz. Bakalım performansta bir düşme olacak mı? Yine internete baştan giriş yapıyorum. Tekrardan şöyle YouTube yazıyorum. Yo, gayet <laughs> aynı akıcılıkta, aynı hızda. Sanki bir tık düşmüş olabilir. Sonuçta güç kablosuna taktığınız zaman daha iyi çalışıyor. Şu an en yüksek performans modundayız. İsterseniz mesela şöyle pil moduna alalım. Bakın pil moduna aldığım zaman 5 saat kullanım süresi sunuyor bana. Tabii bu 5 saat falan ne kadar doğrudur bilmiyorum. Buna biraz daha uzun kullanım testinde bakmak lazım. Batarya konusunda çok üzeceğini düşünmüyorum. Çünkü bilgisayar gerek ekran bakımından az güç harcıyor, işlemci bakımından az güç harcıyor. Dolayısıyla bataryayı da az harcayacaktır. Abartmadığınız sürece batarya konusunda üzeceğini düşünmüyorum. Şu an performans modundan çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine gayet akıcı, herhangi bir sıkıntı yok. İşte işlemcimizin iyi olmasının avantajı bu. Burada herhangi bir kasma, donma yaşamıyoruz. Tekrardan bir Netflix'e de bakacağım. Şimdi hem güçten çıkardık hem de performansını iyice kıstık pilden kazanmak için. Sadece sanki bak bir öncekine göre bir tık daha geç yüklendi Netflix. Bu da gayet normal. Yeterince anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Gündelik işlerimizde fazlasıyla yeterli bir laptop. Zaten benim size tavsiyem, eğer böyle bir laptop alacaksınız bu amaçla alın. Bu amaçların dışarısına pek fazla çıkmayın. Biliyorum birçoğunuz işte canlı derslere falan katılıyor veya internetten ders videoları izliyor veya bilgisayarda bir şeyler izlemesi gerekiyor, iş yapması gerekiyor. Bu tür işlerinizde hem hoparlör hem kamera hem bilgisayarın kullanışlılığı da oldukça önemli. Mesela burada bir touchpad kullanıyoruz. Bu touchpad'in bizi çok fazla yormaması lazım. Benim deneyimlerim açıkçası oldukça olumlu arkadaşlar touchpad ile ilgili. Gayet hassas bir şekilde çalışıyor. Bakın en ufak bir hareketim anlık olarak yansıyor. Dokunmatiği de oldukça güzel. Hoşuma giden taraf şöyle iyice üst taraflara çıksanız bile hala burada tıklama yapabiliyorsunuz. İyice en altlara gitmenize gerek yok. En üstlere çıktığınızda artık zorluyor. Bakın şu seviyelere kadar sesi duyuyor musunuz? Tıklama yapabiliyorsunuz. İsterseniz dokunmatik olarak da tıklayabilirsiniz. Mesela şöyle basmadan bir kere dokunarak da yapabilirim. Aynı zamanda çok güzel kullanım kolaylıkları da var. Şöyle mesela iki parmağımla aşağıya indirerek kaydırabiliyorum. Şöyle üç parmağımla yukarı kaydırarak bakın farklı pencereleri aynı anda görebiliyorum. Şöyle elimle sağa sola kaydırabilirim. Şu şekilde yakınlaştırıp uzaklaştırabilirim. MacBook'larda bu tür kısa yollara çok fazla alışkındım. Yani hoş kullanması rahat oluyor. Bunda da var. Tamamen aynısı değil tabii ki. Benzeri ama Fiyatına göre gerçekten yeterince iyi olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz ekstra bir mouse takıp mouse'la da kullanabilirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Klavyesini zaten çok beğendim. Bir şey izlerken hoparlör çok önemli. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Yavaştan sesini bakın, burada kısa yollarımız var. Kısa yol tuşları üzerinden kolaylıkla sesi arttırabiliyorsunuz. Şöyle biraz daha başlara alacağım.
Burada şu an PlayStation 1, 2, 3, 4, 5 hepsi var. Ve hepsine şöyle kenara çekip konuşacağım. Bu videoda bakacağız. Daha önce YouTube'da böyle bir video izlediniz mi?
Şu an cihazın son ses seviyesindeyim.
Büyük ihtimalle hayır. Size tek videoda bütün PlayStation'ları gösteriyorum.
Yeterince iyi bir ses yüksekliği var. Fakat iyi bir müzik zevki beklemeyin arkadaşlar. Yani bassları şöyle olsun, midler böyle, tizler şöyle, yok öyle bir şey. Ses yüksekliği bakımından oldukça hoşuma gitti. Hatta bir telifsiz müzik açalım ya. Böyle konuşmayla pek anlaşılacak şeyler değil bunlar. Şu an bu son ses, bakın. Hoparlörlerini de size göstereyim. Şöyle alttan veriyor. Bakın bir hoparlörü burada, diğer hoparlörü diğer tarafta, masaya doğru veriyor sesi. Masaya çarpıp tekrardan size geliyor. Böyle geniş bir efekt oluşturmaya çalışmışlar. Kamera ve mikrofon performansı nasıl? Bu ikisi bence çok önemli. Görüntümüzün görünmesi, yani kim olduğumuzun belli olması ve mikrofondan da sesimizin algılanması lazım ki biz bununla görüntülü görüşmeler yapabilelim. Bunun için hemen şöyle bir şey yapacağım. Buradan kamera uygulamasını açıyorum ve giriş yapıyorum.
Şu anda hem sesimi hem görüntümü laptopun kamerası ve mikrofonu üzerinden görüp duyuyorsunuz. Görüntülü görüşürken karşı taraf görüntünüzü bu şekilde görüyor. Sesli bir şekilde konuşurken karşı taraf sesinizi bu şekilde duyuyor. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence hem görüntüm hem mikrofon gayet yeterli bir seviyede. Bir online derse falan katıldığınızı düşünüyorum. Yani hoca olsun, sınıf arkadaşlarınız olsun rahatlıkla sizi duyabilir, görebilir. Bilmiyorum online derste kamera açıyor musunuz ama her türlü şey için düşün yani. Sadece online ders için demiyorum, onu örnek olarak veriyorum. Bence bu tür bir laptopta bu tür işler yapacağımız için önemli bir detaydı bu. Yalnız şunu da belirtmeden geçmeyeceğim. Şu an bir stüdyo ortamındayız. Yani çok iyi bir aydınlatma sistemimiz var. Oda standartlarında görüntü kalitesi bundan daha düşük olabilir. Yeterince iyi aydınlatma yaptığınız zaman böyle bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan
Ana kameramıza ve mikrofonumuza geçelim. Cihaz gerek kullanışlılık olsun, gerek hız bakımından olsun gündelik işlerimizde rahatlıkla bize yetti. Fakat biliyorum aklınızda daha fazla sorular var. Bununla oyun oynanır mı? Sanırım cevaplamadığımız zaten bir bu kaldı. Kısa ve net bir cevap istiyor musunuz?
Oynanmaz arkadaşlar. Şimdi belki zorlasam düşük sistem gerektiren oyunlar oynayabilirsin. Oynayamazsın demiyorum ama bence deneme. Çünkü gerçekten oyun oynamaya kalktığın zaman bu bilgisayar seni üzer. Ya düşük FPS alırsın, ya hata verir, ya bir problemle karşılaşırsın. Bakın Minecraft oynamaya çalıştım. Onda bile tatmin edici bir performans vermedi ki Minecraft'ı şu an ben oyun performansı olarak giriş seviyesinde tutuyorum. Ne yapabilirsin? Ekstra bir modlar yükleyebilirsin. Var öyle modlar, FPS'i arttırıyor falan. Farklı şeyler deneyebilirsin. Farklı oyunlar deneyebilirsin. Ama gerek yok. Bu bilgisayarda oyun oynamaya kalkma. Bu gündelik kullanım için üretilmiş bir laptop. Bilgisayarım yok, çok para harcamak istemiyorum, bir bilgisayara ihtiyacım var diyorsan kullanabileceğin bir laptop. Ama yine de kardeşim ben illa oyun oynayacağım diyorsan bir yolu var. Evet, bir yolu var. O da Geforce Now. Eğer iyi bir internetiniz varsa cihazla birlikte Geforce Now kullanarak en iyi oyunları bile rahatlıkla en yüksek grafik ayarlarında oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat iyi internet şart. Gelin bir testini yapalım sizlerle birlikte. Şöyle speed teste giriyorum. Benim öncelikle size stüdyoda kullandığım internet hızını göstereceğim. Bu hız testi biliyorsunuz. Başlatıyorum. Bakın 200'lerde başladı, 200 megabitlerde. Tabii ki şöyle bir 140'lara 130'lara kadar düşecek diye tahmin ediyorum. 130-140 arası çıkması lazım. 127, 126, 125. Evet, kablolu da 130-140 gibi çıkıyordu. Şu an kablosuz olarak bağlıyız 5 GHz'den. 125 megabit download hızım var. 10 megabit civarı da upload hızım var. Yani gayet iyi bir internet. Bu arada şey de güzel. Bakın 5 GHz olarak ağa bağlanabiliyor ve interneti de gayet hızlı bir şekilde alabiliyor. GeForce Now'a giriş yapacağım. Burada bir sürü oyunum var. GeForce Now çekilişine de katılın bu arada bakın. Discord sunucumdan düzenliyorum demiştim. Linkini koyuyorum açıklamaya Discord sunucusunu. Tekrardan hatırlatmış olalım. Şimdi anlayacaksınız. Burada bir sürü oyun var. Ben öncelikle kendime ait olan oyunlardan Cyberpunk 2077'den bir deneme oyunu oynamak istiyorum. Cyberpunk 2077 oynayacağız şu laptopta, şaka gibi. Evet, Cyberpunk'a giriş yaptık. Size grafik ayarlarını da bir göstereyim arkadaşlar. Şaka gibi en yüksek grafik ayarlarındayız. Bakın her şey açık açık, yüksek, ultra, RTX'imiz açık, o da ultra'da. Şöyle oyuna bakıyorum. Çok akıcı. Yani gayet akıcı. Efsane grafiklerimiz var. Hiçbir şekilde gecikme falan da hissetmiyorum. Çünkü malumunuz internetimiz çok iyi. Laptop da interneti iyi bir şekilde alabiliyor kablosuz olarak. Böylelikle bayağı rahat bir şekilde cihazda en yüksek grafik ayarlarında Cyberpunk 2077 gibi bir oyunu bile kasmadan oynayabiliyorum. Biraz oyunun sesini de yükselteyim bu arada. Şöyle etrafı da göstereyim. Tabii ki siz oyun oynarken mouse'la oynayın arkadaşlar. Yani touchpad'le oyun oynanmaz. Şimdilik araba sürüyoruz. Gerçi touchpad'le çok bir işimiz yok. Yani arkadaşlar GeForce Now'ı da övmeyeyim falan diye kendimi çok zor tutuyorum şu an.
Düşünsenize şöyle Minecraft'ta bile yeterli performans vermeyen bir laptopta bu grafiklerde rahatlıkla Cyberpunk 2077 oynuyoruz. Hiç gecikme olmaması da gerçekten <laughs> ilginç bir şey. Ya ben hiç gecikme hissetmiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Tekrardan basıyorum. Neredeyse anlık olarak şey yapıyor. Neyse, bu bir GeForce Now inceleme videosu değil. GeForce Now kullanarak rahatlıkla oyun oynanıyor. Bir GeForce Now bilgisayarı arıyorsanız yine tercih edilebilir. Evet, laptop bu şekilde. İsterseniz toparlayalım yavaştan. Kendi segmentinde efsane performansı var. Bunu bir artı olarak yazıyorum. Kalite olarak gayet güzel hissettiriyor. Kullanımı gayet rahat. Klavyesi olsun, touchpad bölümü olsun rahatlıkla alışılabiliyor. Kamerası, mikrofonunu kullanarak görüntülü görüşmeler yapabiliyorsunuz. İnternette rahatlıkla gezinebiliyorsunuz. Gündelik işlerinizi rahatlıkla halledebiliyorsunuz. Yani bir bilgisayar ihtiyacınızı ortadan kaldırabiliyor. Güzel birçok farklı avantajı var. Bence en büyük dezavantajı ekran tarafında. Bak eğer şuna kaliteli bir IPS ekran konulsa 10 numara cihaz olurmuş. Özellikle gündelik kullanım için falan. Ya muhteşem bir şey olurmuş. Yani illa doğru renkleri görebilmek için doğru açıdan bakmak biraz sıkıntı oluyor. Mesela şu şekilde film izlerken, böyle film izlerken ya da en basitinden çok kaliteli canlı renkler görememek rahatsız ediyor. Sonuçta TN panel, her ne kadar TN panele göre canlı renkleri olsa da gözünüz IPS ekrana alıştığı zaman buna geçince renkler solukmuş hissiyatı oluyor. Bence en büyük eksisi zaten bu ekran tarafında. Ekran Full HD'de değil. Her ne kadar piksel piksel olmasa da, görüntüsü rahatsız etmese de burada ekran konusunda fiyatı düşürebilmek için maliyetten olabildiğince kısmışlar. Onun dışında birçok yerden maliyetten kısmamışlar gibi hissettim. Son olarak şöyle oldukça ince, hafif, taşıması kolay bir laptop. Şöyle at çantana bunu, dışarıya götür, tatile götür, okuluna götür, evine götür. Tak HDMI'dan monitörüne bağla falan. Ödediğimiz para 3800 lira. Ben beğendim. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Laptopla ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. Bu fiyat segmentinde önerebileceğiniz başka laptoplar var mı? Onlarla ilgili de fikirlerinizi bekliyorum. Ben bu laptopun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İsteyen alır, isteyen almaz, beni ilgilendirmiyor. O zaman ben kaçıyorum. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.